Herkese hayırlı akşamlar. Pazar gününden ikinci bir videomuzla karşınızdayız. Bunun da sebebi aslında gerçekten kritik bir haftada olduğumuzu söyledik. İki türlü bir kritik süreç var. Ya buradan döneceğiz. Yani şu kanalın tepesinden sattırdık. Buralardan e, bir kısım aldık. Bir kısım da olur da kötü senaryolar için. Evet, Bitcoin'e bakıyoruz ama yani şuradaki desteğimizden kuvvet buluyoruz. otuz dokuz binin altına ekstra bir mum atmadık ama şöyle bir R S I'ye baktığımızda hafiften yükselen dipler yapıyor olsa da fiyata baktığımızda bir yataylık e, söz konusu. Aslında dört saatten baktığımızda tabloyu görüyoruz. Yani tablo ne diyor bize? Şurada bakın dört gündür e, bir yatay süreç içerisindeyiz. Yani şurada gidip gidip geliyoruz, gidip gidip e, geliyoruz. Olur da aşağılara doğru bir sarkma olursa stop olmakta da fayda var diye düşünüyorum. Yani, e, yani beklediğimiz tepkiyi göremedik. E, R S I, R S I biraz umut veriyor ama grafik maalesef tam net bir şekilde umut vermiyor. Bakalım e, bu pazar gece kapanışı önemli. Haftayı nasıl kapatacağız? Eğer otuz dokuz bin dört yüzün üzerinde, yani şöyle kırk bine doğru bir hareketle kapatırsak evet olumluyuz. Bir de tabi pazartesi günü önemli. Diyeceklerimiz bunlar. Altımızdaki destek ve dirençleri hızlıca bir söyleyelim. Yani nedir ne değildir. Altımızda otuz yedi bin yedi yüz var. Bakalım tekrardan oraya mı geleceğiz? Yani şurada da bir düştük, sonra hızlı bir toparlanma süreci. Sanki şuranın bir nevi benzeriymiş gibi ama net bir şekilde de yukarı doğru da atmıyoruz, aşağı doğru da atmıyoruz. Kısacası yatayda dolanıyoruz, yatayda dolanıyoruz. Bitcoin renk vermedi. Hangi yöne kıracağını renk vermedi. O yüzden şöyle hemen hem Telegram grubuna hem de sizlere kısa bir video çekelim dedik. Diyeceklerimiz bunlar. Olası senaryolara hazırlıklı olmak lazım. Üstümüzde, üstümüzde neresi arkadaşlar? Yani öncelikle yani şöyle kırk bin altı yüzün üzerine bu gece kapanışı olsa bir nevi olumlu oluruz ama şurayı bir almak zorundayız. kırk iki bin yüz bandını. Aşağıda nere var? otuz dokuz bin üç yüzün altında ekstra bir mum görmediğimiz sürece sıkıntı, panik yok. Yani günlük kapanış arkadaşlar. Diyeceklerimiz bunlar. Geri çekilme nedir? otuz yedi bin altı yüz on altı, otuz altı bin beş yüz kademe şeklinde e, gider. Kendinize iyi bakın. Stop koymayı unutmayın. Önemli bir süreçteyiz. Önemli bir e, haftadayız. Bakalım yönü tayin edecek bu haftanın kapanışı ve önümüzdeki haftanın ilk mumu. Diyeceklerimiz bu kadar.